Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylere bakacağız. Biliyorsunuz ki bu seride ilginç ilginç şeyler görüyoruz. O yüzden lafı hiç uzatmaya gerek yok. Eğer videoma like atıp kanalıma abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. Evet, ilk gördüğümüz şey bir köpek balığının yavrusuymuş. Ama bana daha çok Minecraft'taki neydi ya bunun adı? Adı aklıma gelmedi. Aksilot, Aksilot. Aksilot'a benziyor ya bu. Hayatımda ilk defa bir köpek balığı yavrusu <laughs> görüyorum ve bu kadar tatlı olacağını düşünmemiştim. Bu ne ya? Abi bir kedinin ayağına zarları nasıl dizebiliyorsun? Yani <laughs> uzaylı kediyle bunu nasıl yapabildin? Dünyanın en cool pozu değil miydi? Ayağında zarlarla bir de fotoğrafını çekmiş şöyle. Başka bir videomuzda bunun başka bir versiyonunu görmüştük. Ben demiştim ki galiba adam duvarını ışıklarla kaplamış. Evet, adam duvarını <laughs> ışıklarla kaplamış. Baksanıza çarkıfelek gibi dokunduğunda yanıyor. İstediği renge getiriyor falan. Her türlü renge giriyor. Yeşil falan gördüm orada çünkü. Çok iyi fikir. Ben de burayı kaplayayım, Mert yazayım. Ayrıca bu nerenin bayrağı? Like atın, bu Türk bayrağı olsun. <laughs> Yalnız fikir çok iyi. Ben de arkaya yapsam fena olmaz. Ah! Noodle yapan manken. Şu aleti görmüştüm de bunu mankene çevireni ilk <laughs> defa görüyorum. Çok iyi değil mi ya? Noodle kesiyor. Bütün gün noodle kesen abla koymuşlar oraya. Oha, bu ne? Şelaleden akan suya galiba güneş vurunca orada ışık kırılması oluyor ve gökkuşağı gibi bir şeyler çıkıyor. Dünyanın en güzel görüntüsü bu olabilir ya. Abi renk akıyor ya. Hayatınızda hiç böyle işeyen bir kedi görmüş müydün? <laughs> Abi iki ayağını kaldırıp böyle yani baş aşağı işemek nasıl bir şey ya? Ben diyorum uzaylı diye, yani bu kedilerin normal olanı yok ki. Şu an gördüğünüz şey seramik bir rendeymiş. Ben böyle bir rende hayatımda hiç görmedim. Böyle istediğiniz şeyi rendeliyormuşsunuz. Bana çok saçma geldi. Abi rende dediğin alüminyum demir gibi bir şey olur. Sürtersin sürtersin, böyle olmaz ki. Bu ne ya? Abi siz denizin üstünde misiniz? Bataklıkta mısınız? Çimenlik bir alanda mısınız? Bura dünyanın hiç ayak basılmamış bir yeri mi? Bu nasıl bir çimen ya? Şu an hayvanlara yapılan protezleri görüyorsunuz. Bakın ayağı olmayan hayvanlara protez ayak yapmışlar falan. Ne kadar sevimliler ya. Şunun yüzündeki <laughs> mutluluğa bakar mısınız? Gitmişler kaplumbağanın da herhalde ayağı yok. Ona da böyle tekerlekli bir şey yapmışlar. Abi hayvanları seviyoruz ya. Hello Kitty'nin kafesini yapmışlar. Acaba kafe nerede? Hangi ülkede? Muhtemelen Uzak Doğu'da falandır. Ne bu? Pasta. Hello Kitty'li pasta, Hello Kitty'li şekerlemeler falan. Teneke kutulardan yapılan efsane geri dönüştürülmüş bir kıyafet değil mi ya şu? Abi o kadar dikkat çekici ki. Yani benim çok hoşuma gitti bu kıyafet ama giymesi muhtemelen çok sorundur çünkü ağırdır. Nereden baksanız şu kıyafet bir 15 kilo falan vardır herhalde. 5 milyon dolarlık Lamborghini laptop. Yok artık, inanamam. 5 milyon dolar ne ya? Bu video gerçek mi? Bence bu video animasyon falan. Mouse'u da varmış. 5 milyon dolar. Abi çarpamıyorum bak, kaçı kaçla çarpacağım ben. Kaç TL ediyor ya? 5 milyon oradan 15 olsa aşağı yukarı çok para. Aranızda belgesel izleyenler bu yılanı belki görmüşlerdir. Yılan öyle bir vücudundan titreşim veriyor ki hiç hareket etmeden kuma batıyormuş gibi görünüyor. Çok ilginç. Yani böyle kumlu yerlerde falan gezerken Biraz dikkatli olun. Bizim ülkede çok bulunmaz ama yine de dikkat edin. Bu nasıl gerçek olabilir? Vallahi abla sen şu an Windows'un arka planındaki tepe var ya, orada geziyorsun resmen. Bu nasıl gerçek olabiliyor harbi ya? Bu nasıl bir harita? Dünyada bu kadar güzel nere var ya? Burası neresi? I found this at the thrift store. Bir dükkanda bulmuş. Milyoncu muymuş ne? Öyle bir yerde bulmuş herhalde. Yelpaze mi bu? Aa, katlanan şapka. Ne kadar ilginç. Hayatımda ilk defa katlanan <laughs> şapka görüyorum. Ben ilk başta yelpaze zannettim. Şu an galiba <laughs> dünyanın en garip suratlı kedisini <laughs> görüyoruz. Ya küçük bıyığı olan kedi görmüştüm de tam bir muhtar bıyığı olan kediyi ilk defa görüyorum. Çok çirkin ayrıca da ya. <laughs> Ah, yine bir kediyle köpeğin dostluğunu görüyoruz şu an. Yani bir kedi nasıl bu kadar uysal olabiliyor ben anlamıyorum. Onun şu an o köpeği şöyle tokatlıyor olması gerekiyordu. Ama bayağı da tatlı görünüyor ya. Bayağı da sakin ama en son bir vuracak gibiydi, fark ettiniz mi? Oo, sanırım araya bir tane rahatlatıcı video karıştı. Ama iyi oldu. Araya böyle bir doz rahatlatıcı iyi geldi. Onun içine rengi atıyorlar, sonra karıştırıyor falan. Bir de sıkıp patlatsan çok hoşuma gidecek. Bina uçuyor zannettim ilk başta, sonra animasyon olduğunu anladım ama Dubai zaten yakında böyle olur ya. Bunlarda çok para var. Bunlar binayı uçururlar zaten. Evet abla sendeyiz. Karlara suratını niye bastın şu an? Suratın dondu. Aa, yüzün ne güzel çıktı ya <laughs> öyle ama o sen değilsin ki. Dışarıda şu an kar yağıyor ve yarın sabah gidip bunu yapma fikri kesinlikle aklımdan çıkması lazım çünkü ben üşürüm. Yine dünyanın en iyi fikirlerinden bir tanesi ama kapital düzen buna asla izin vermez. Patlamayan lastik. Yani bu lastiği alıyorsunuz, hiçbir şekilde patlamıyor ama bunu yapmazlar işte. Çünkü neden? Patlamıyor. Adam bir kere sattıktan sonra bir daha nasıl satacak? Bu ne ya? Abi senin tişörtün çimen açmış. Senin <laughs> tişörtünde çimenin ne işi var? Sen de ne garipsin, kendini suluyorsun falan. Nasıl ilginç bir video ya bu. Dünyanın en pahalı saatlerinden bir tanesiymiş. Bence yani o kadar paraya değecek bir saat değil gibi ya. Ne bileyim hani renkli renkli güzel de muhtemelen o gördüğünüz her renkli parça milyon dolarlık bir elmas falan. Ama ben daha güzel saatler biliyorum ve daha ucuz. Ay havuz mu be? Aa, bu dünyanın en derin havuzu değil mi? Efsane bir havuz ya. Keşke gidebilsek. Nerede bu dünyanın en derin havuzu? Belki gideriz. Kumsalda delik buldum. Ne yapabilirim? Göster bakayım. Suyun altında. Bu ne ya? Sen ne deliği buldun? Ben anlamadım ki seni. Videoyu anlayabilen var mı aramızda? Dünyanın en büyük 50 abisini görüyorsunuz şu an. Bu adamı ben tanıyorum. Bu adam bilek güreşçisi. Elinin büyüklüğüne bakar mısınız? Yok böyle bir şey. Yani bana bir tokat atsa ben adam daha tokatını atmadan ölürüm herhalde. Bugün ne geldiğine bakın. Bu ne? Robot? Kamera mı bu? Fotoğraf makinesi falan mı? Aa, tavana yansıtıyor. Çok güzelmiş lan. Ben de istiyorum bundan ya. Bunun ben birkaç tane şeyini gördüm de dandik olanlarını gördüm. Bu bayağı kaliteli. Bu ne ya? Oha, solda kocaman tableron var. Burası neresi ya? Büyük büyük eşyalar satan bir yer mi? Sırada bir balık var.
Balık doğuruyor mu ya? Ana vallahi doğurdu ya. Ne olacak? Kesin onu yerler. Onu net yerler bu arada. Çünkü bu Japon balıkları doğuruyor. Ondan sonra başka bir balık geliyor yiyor. O da ondan sonra unutuyor. Aha bu senin çocuğun muydu? Hangi çocuk ya? <laughs> Falan diye çok ilginçler. Evet abi sendeyiz. Sen bir sürü o spinner vardı eskiden. Ne çabuk modası geçti onların. Onun üst üste diziyorsun da niye diziyorsun? Rekor mu kırıyorsun? Anlamadım ki. Ne kadar da böyle dikkatlice diziyor. Ne oldu? Rekor mu şimdi bu? Guinness Rekorlar kitabına mı girdin? Aferin. You have my attention. Herhalde bütün dikkatim sende gibi bir şey diyor. Sallama çay vardı. Çayı da döktü gitti. Ne oluyor ya? Sallama çay poşetlerinden bir şey dikiyor abla, anlamadım. İlginç bir şey geliyor. Kıyafet mi? <laughs> Gerçekten çay kıyafeti. Bunu Trabzonlulara, Rizelilere göndermeniz <laughs> lazım. Gerçekten hayatımda gördüğüm en saçma kıyafetti. Abla çaydan kıyafet mi olur ya? Sırada saç mı bunlar? Aa, epoksi falan geldi herhalde. Ha, ilginç bir sanat videosu göreceğiz. Dur bakalım ne çıkacak sonunda. Kolye mi oldu bu? Ne oldu bu? İlginç böyle uçuşan kaçışan bir şey oldu. Ben ne olduğunu anlamadım ama güzel bir şeydi herhalde. Sırada arabanın arka tamponundan koltuk mu yaptınız? Güzel. Vallahi güzel. Ben bundan daha iyisini gördüm ama adam arabanın yarısını almış masa yapmış ya. Bir taraftan bakıyorsunuz araba, bir taraftan bakıyorsunuz masa. Teleskopumu güneşe çevirdim. Oha! Güneşteki patlamalara falan bakın da ayrıca abi sende nasıl bir teleskop var? Kaç milyar verdin o teleskopa? NASA teleskopu gibi. Adam evden güneşi çekmiş. Ben daha şurada kendi fotoğrafımı çekemiyorum ya. Son videomuzda gerçekten hayatımda gördüğüm en ilginç bardakları <laughs> görüyorum şu an. Fikir çok iyi değil mi ya? Biri kuş, biri domuz şeklinde harika bardaklar. Bana lütfen birisi doğum günümde bunları alsın ya. 22 Temmuz doğum günüm, lütfen alın. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylere baktık. Benim çok hoşuma gitti video. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlendirici videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum bırakmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.